Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben
Daisy a buzz on the stream. Daisy a buzz on the stream. Daisy a buzz on the stream. Daisy a buzz on the stream.
bugün bir şey geleceğini biliyorduk ve bir fotoğraf paylaştı. Fotoğrafta birçok gizem var. Bir tarih, Huggy Wuggy detayı ve bölüm 3 sembolü. İsterseniz bir de parlatıp bakalım. Aslında orada yazıyor. Yani bu bir saatte olabilir. Tabii saat farkı olduğu için onlarda saat daha. Saat 19.19 değil, eğer bir şey gelmezse anlayın ki bu bir tarih. Ayrı olarak gördüğünüz gibi 3 sayısı var, tamam bu iyi. De Huggy Wuggy var yani. Birleştirirsek 3'te o tarihte Huggy'yi göreceğiz. Tabii ama bilmem. Peki ya sizce? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Teorilerinizi yazmayı unutmayın daha. Sonra görüşürüz.
Subscribe, like, and comment. Subscribe, like, and comment.